Konuşmalarını yapmak üzere Kızılcahamam Belediye Başkanımız Sayın Süleyman Acar'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Bakanlarım, milletvekillerim, il başkanım, valim, belediye başkanlarım, ilçe başkanlarım, kıymetli protokol, değerli misafirlerimiz ve hemşerilerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler. Sözlerime başlarken hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Toplu açılış törenimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Kızılcahamam'ımız adına tarihi bir günü daha yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle ilçemize değer katan çok sayıda yatırımı birlikte hizmete açmanın heyecanını ve onurunu yaşıyoruz. Kızılcahamam termal turizmiyle, doğal güzellikleriyle, sağlık, doğa ve sıfır atık şehri kimliğiyle Ankara'nın ve ülkemizin parlayan yıldızıdır. Açılışını gerçekleştireceğimiz projelerle bu kimliği daha da güçlendiriyoruz. Kıymetli hemşerilerim, bugün Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılına adım atan ülkemizde Kızılcahamam da bu vizyona güçlü bir katkı sunmaktadır. Bugüne kadar ilçemize kazandırdığımız projeler arasında Millet Bahçesi, Kasaplar Çarşısı, Yeni Emniyet Binası ve Jandarma Binaları, Kapalı Pazar Yeri, Yüksek Gerilim Trafo Merkezi ve Güneş Enerji Santrali projeleri, yollar, kavşaklar, cephe iyileştirmeleri, Büyük Kaplıca, Vilayetler Evi Oteli, Soğuk Su Bungalovları ve yeni sosyal tesislerimiz, okullar, spor salonları, pansiyonlar ve sağlık yatırımları gibi birçok önemli eser yer almaktadır. İlçemize yapılan bu yatırımlarla Kızılcahamam sadece Ankara'nın değil, Türkiye'nin yükselen değerlerinden biri haline gelmiştir. Tüm bu hizmetlerin hayata geçirilmesinde desteklerini hiçbir zaman esirgemeyen başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan olmak üzere Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanımız, hemşerimiz Sayın Murat Kurum'a, İçişleri Bakanımız Ali Yerlikaya'ya ve bütün bakanlarımıza, milletvekillerimize, il başkanımıza, ilçe başkanımıza, meclis üyelerimize, teşkilatımıza ve fedakarca çalışan belediye personelimize teşekkür ediyorum.
Kıymetli hemşerilerim, bizler Kızılcahamam'da Cumhurbaşkanımızın emanetine sahip çıkıyoruz ve tevazu, samimiyet ve gayretle, eser ve hizmet siyasetiyle yolumuza devam ediyoruz. Durmak yok, yola devam diyoruz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Açılışını gerçekleştirdiğimiz tüm yatırımların ilçemize, Ankara'mıza ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Katılımlarınız için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Kızılcahamam Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz.